Hayallerinize sınır koymamanız lazım ki gerçekte güzel şeyler yaşayın. Müjdeler olsun vardır toyumuz düğünümüz ama toyumuzu düğünümüzü boyumuza göre verdi Tanrımız diyor. Peşinden inatla koştuğunuz şey iyi bir şey mi? İşte liderlik olacak, liderliğin içinde rasyonellik olacak, rasyonellikle beraber ahlak olacak, vefa olacak, nezaket olacak yani. Çoluğuna çocuğuna para ayıracağım diye uğraşıyorsun ama hiç vakit ayırmamışsın. Vakit ayırmadıktan sonra kusura bakma para ayırarak telafi edemezsin dedim. Yani bunlar olmadan sürekli olarak hani ekonomiyle alakalı güzel şeyler bekleyenler iki yüzlü. Onu söyleyeyim size. Merhabalar dostlar. Biliyorsunuz haftayı videosuz geçmiyoruz. Ancak daha önce paylaştığım videolardan elde ettiğim bilgi, yani sizden gelen yorumlar, hoca zaten ekonomi malum, sen ekonomi yerine bizim normal yani bu şartlar altında bu yaşama savaşını nasıl sürdüreceğimize dair bize bazı bilgiler ver. Biz onları daha çok seviyoruz. Bak mesela bir iş adamı tiplemesi yaptın, hoşumuza gitti. Efendim ardından hani kendimizi nasıl düzelteceğiz, ihtiyaçlarla ihtiraslar arasındaki farkı nasıl bileceğiz, ne yapmamız lazım? Hani iktisadın temel kurallarıyla biraz hani felsefeyi birleştir, yaşam tarzını birleştir. Bak spor yapıyorsun, işte sevgini paylaşıyorsun vesaire. Biz bunlar bizim daha çok hoşumuza gidiyor diyenler var. O yüzden bugün hani farklı bir şey paylaşayım size. Çoğunlukla konferanslarımda anlatıyorum. İşte Ahmet Eflaki yazmış Ariflerin Menkıbelerinde. Diyor ki müjdeler olsun vardır toyumuz düğünümüz ama toyumuzu düğünümüzü boyumuza göre verdi Tanrımız diyor. Yani başkasının sahip olduklarını kıskanacağına kendi ölçeklerinde mutlu olmaya çalış ve göreceksin diyor. Ummadığın yerden nasibin gelir ve bu nasiple beraber büyürsün. Ama önce eldekiyle mutlu olmak lazım. Bu bir. Şimdi yani ne zaman insanlarla hani kısmet üzerinde konuşsam herkes kısmeti Göçek'te demirlemiş devasa kısmet ismindeki tekneyle karıştırıyor. Çünkü herkesin kafasındaki kısmet o. Yani daha tam olarak kendi kendine yetmiyor. İşte borç harç içerisinde. Ama yani önünde sonunda çok çok zengin, zengin değil, çok zengin olacağı günlerin hayaliyle yaşıyor. Hayaliyle yetinmiyor. Bir de ne yapıyor? Yani bu hayalin peşinde koşarken bunu gerçekleştirmek için de tuhaf işler yapıyor. Şimdi bir kere ben hiçbir zaman şunu iddiasında değilim. Yani gerçekler hayallerinizi sınırlamamalı. Yani etrafınızdaki insanlar ondan sonra sizin hayal etmenizi engelliyorsa ya da şartları engelliyorsa elbette ki yani hayallerinize sınır koymamanız lazım ki gerçekte Güzel şeyler yaşayın diye. Yani gerçekleştirdiğiniz zaman mevcut gerçekten daha ileriye sizi götürebilecek işler yapmanız için. Ancak yani inatla ısrarı ve gayreti birbirine falan karıştırmamak lazım. Yani peşinden inatla koştuğunuz şey ya da gayret verdiğiniz şey iyi bir şey mi? Bu da ancak ve ancak kişinin kendine ait olan eğitimle bulabileceği, keşfedebileceği bir şey. Dolayısıyla bunu anlayabilmek için de pergelin yani ucunu doğru bir yere saplamak lazım. Eğer hani ahlaksız bir yere, başı bozukluğun olduğu bir yere, adaletsizliğe, eğitimsizliğe, efendim ne bileyim altyapısızlığa falan pergeli sapladığımız zaman istediğin kadar daireyi büyüt. Yani ortaya çıkardığın hiçbir şey olamaz. Dolayısıyla neymiş olay? İşte liderlik olacak. Liderliğin içinde rasyonellik olacak. Rasyonellikle beraber ahlak olacak, vefa olacak, nezaket olacak. Yani kıvrılıp bükülün demiyorum ama yani nazik olacaksınız bir kere insanlara. Neden? Çünkü karşınızdaki insanların hani hangi savaşları yapıp geldiğini, hangi mücadelelerden geçtiğini, çocuğunun hasta olup olmadığına, acaba bir derdi var mı yok mu diye hani hiç düşünmeden değerlendirmeye kalkarsak yanlış bir yere gideriz. Dolayısıyla herkesi anlamaya çalışacağız. Hak vermek zorunda değiliz. İşte bunları yaptığımızda, pergeli buraya sapladığımızda doğru bir yere gidebiliriz. Yani kendine adalet isteyip kendisi adaletsiz olan, kendine eşitlik isteyip ondan sonra sürekli ayrıcalıkla bunu karıştıran insanlardan olursak doğru bir yere varmayız. Yani ayrıcalık istemeyeceğiz. Kabiliyetimize göre değerlendirildiğimiz zaman da üzülmeyeceğiz. Haksızlık olan yerde durmayacağız. Adaletli neresi varsa orada çalışacağız. Bunları nerede yazdım ben? İlk önce İktisattan Çıkış diye bir kitap yazdım. Çünkü yani mega projeler ya da çok büyük işler yapıp borçlanarak nasıl diyeyim, iyi bir yere geleceğimizi düşünenlere karşı dedim ki yok öyle bir şey. Yani ülkede sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın herhangi bir yerinde adalet, eğitim, eşitlik, özgürlük, ondan sonra veya hani sosyal politikalar falan vesaire düzgün gitmediği sürece hani serbest piyasa istemenin bir anlamı olmadığını söyledim. Yani çoğu zaman iş dünyasıyla da aynı tartışma yapıyorum. İşte seçimler bitiyor. Diyorlar ki şimdi ekonomi zamanı. Oo harika, süper. Yani her şey Avrupa, hatta Kuzey Avrupa seviyesine çıktı. Eğitimde fark yarattık. Adalet muazzam. Ondan sonra hak ve özgürlüklerde herkes bizi kıskanır hale gelmiş ve o zaman hadi bir eğitime bakalım ya da şeye bakalım, ekonomiye bakalım. Böyle bir şey yok. Yani hepsi birbiriyle doğru orantılı. Yani bir ekonomik modelin düzgün çalışması için önce Hem sosyal hem siyasal hem de diplomatik olarak işlerin düzgün gidiyor olması lazım. Yani bunlar olmadan sürekli olarak hani ekonomiyle alakalı güzel şeyler bekleyenler iki yüzlü. Onu söyleyeyim size. Ya da menfaatperest, aklı başından gitmiş. Yani menfaati doğrultusunda konuşuyor. Normal bu. Yani insanda var ama yani mantık da gerekiyor. O yüzden mantıkla kafanızda bir düşünce oluşturmayı da birbirine karıştırmayın. Yani mesela geçenlerde bir arkadaşım dedi ki işte bence mantık olarak dedi. Nasıl dedim mantık olarak bir şey anlattı. Dedim bu mantık değil ki, sen bir fikir yürütme yapmışsın. Bunun ismine mantık koymuşsun. Bunun hiçbir tarafı mantık değil. Bir kere yani gerçek hayatla test edildiği zaman bir kere yeniliyor. Yani bir zafer kazandığı falan da yok. Yani daha geçmiş örnekleri de kendisine gösterdim. Dolayısıyla mantık diye tarif ettiğimiz şeyler aslında bizim fikir yürütmelerimiz ve bunu doğru olduğunu iddia ediyoruz. Mesela bir arkadaşım vardı, hala da var ama az görüşüyoruz. Ben dedi doğru olanı söylerim. Yok yok dedim, düzeltiyorum seni. Sen kendine göre doğru olanı söylüyorsun. Ya mutlak hakikati kimse bulamamış sen. Nereden iddia ediyorsun ya? Kendine göre bir şey söylüyorsun hani. Yani şimdi dolayısıyla İktisattan Çıkış kitabını tamamen bu önermelerin yanlışlığı üzerine yazdım. Sonra baktım ki iktisadı farklı tarif edenler var etkili makamlarda. Hemen İktisada Yeniden Giriş diye bir kitap yazdım. Burada da şunu anlattım. Yani bir firmanın ya da bir şahsın iktisadi olarak başı belaya girdiğinde neler yapması lazım? Bunları anlattım. Mesela çoğu zaman bana soru soruyorlar. İşte hocam işte 250 bin lira param vardı. Gittim ben bunu şeye yatırdım. İşte bilmem ne coin'e yatırdım. Ne oldu? 30 bin lira kaldı. Ne diyorsun ya falan. Ne yapayım şimdi diyor. Ben de espri yapıyorum. Bana ver parayı yiyeyim bari. Hani en azından daha verimli, daha keyifli bir iş olur. Şimdi biz bu haltları niye yiyoruz? Yani niye böyle yanlış şeyler yapıyoruz? Bunu da kitapta anlatmaya çalıştım. Yani mesela asgari ücret açısından Türkiye OECD ülkeler arasında sondan dördüncü. Yani güya ucuz insan çalıştırıyor. Kimseye de doğru düzgün para ödemiyor. Öyle gözüküyor. Ama dünyada mesela bakıldığı zaman konut fiyatları en hızlı artan ülkelerin arasında ilk 5'te falan yer alıyoruz. Tuhaf bir şey. Yani hem az kazanıyoruz ama illaki bir konut sahibi olmak vesaire falan bunun peşinde koşturuyoruz. Birisine şöyle bir önermede bulundum. Dedim ki ya arkadaş hani bu kadar çok çalışıyorsun, taksit ödüyorsun vesaire, sürekli stres içerisindesin. Zaten stresli insanlarız. Çoluğuna çocuğuna para ayıracağım diye uğraşıyorsun ama hiç vakit ayırmamışsın. Vakit ayırmadıktan sonra kusura bakma para ayırarak telafi edemezsin dedim. Hoşlanmadı cevabımdan. Onu söyleyeyim. <laughs> Hiç hoşlanmadı cevabımdan. Şimdi bir kere az uyuyoruz. Haberiniz var mı? Ya uyku tutmuyor Türk milletine. Yani bu uykuyla alakalı ciddi bir sıkıntısı var. Ve az uykulu ve oldukça yani stresli, atarlı diyoruz hani buna. Bir insan topluluğu içinde yaşıyoruz. O yüzden niye böyle falan diye sormayın. Mesela sağlıklı hissediyor musun diyoruz. Kafadan evet diyor. O turp gibiyim falan. Uyuyor musun? Hayır. Stresli misin? Korkunç diyor. Peki spor yapıyor musun? Hayır diyor. Yani öyle OECD birinciyiz zaten hayır dediğimiz zaman. Korkunç sigara kullanımı içerisinde. Ve böyleyken tabii hani her türlü ortalamanın üzerinde olumsuzluk taşıdığımız zaman bir insanın hani karakteri doğru düzgün hani şekillenemiyor bile. Yani gençler bizi böyle görerek büyüyorlar. Onlar da kendileri bu hani fasit dairenin içine düşüyorlar maalesef, yaşam açısından söylüyorum. Yalan habere en çok OECD'de maruz kalan biziz. Yani yalan habere sürekli maruz kalıyoruz, dezenformasyon. Bizim hemen arkamızdan Meksika falan geliyor, Brezilya geliyor normal. Amerika Birleşik Devletleri de fena değil, 4. sırada. Ama birinci biziz. Ya bu da tuhaf. Yani hem bak hem sinirliyiz, hem uykusuzuz, hem yalan habere maruz kalıyoruz. Egzersiz yapmıyoruz. Obeziz. Avrupa'nın en obez ülkesi biziz. %28.6 benim hatırladığım kadarıyla obez insan oranı. Kitap okuyor musun diye soruyorlar. Yani entelektüel faaliyet sevilmiyor abi. Haftada 5 dakika 53 saniyeymiş yani. Belki de daha az. Yani dolayısıyla birisi size yani herkes öyle söylüyor falan derse Türkiye'de o iyi bir şey değil. Yani tamam. Bu da önemli. Yani bunun da altını çizeyim. Instagram'da bir numarayız. Yani Instagram'da geçirilen sürede bir numarayız ama gel gör ki bağlantı hızı, yani hem GSM tarafında hem karasal bağlantı hızında, internet bağlantısında sonlardayız. Çıldırtıcı bir şey. Zaten sinirli milletiz. Bir de düşünsene Instagram'a fotoğraf yükleyemediğinden dolayı stres içine giren insanlarla doluyuz. Devam edeyim. Televizyon izlenme oranları dünyada hani kendini zar zor toparlıyor, hatta aşağı düşerken bizde yükseliyor. Herkes televizyon seyretmeye hala meraklı. Dolayısıyla bu enteresan kutu söyledikleriyle dezenforme etmeye devam ediyor. Yani siz bilirsiniz hani kitap okumayın bilmem ne diye. Organize suç oranlarında OECD'de bir numarayız. Yani hemen arkamızdan Rusya geliyor. Organize suç sayısı bakıldığı zaman, bu arada trafikte geçirilen sürede İstanbullular için söylüyorum bunu, Moskova'dan sonra ikinci sıradayız. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman ya zaten konu arızalı. Yani fiziksel ya da psikolojik şiddete eğilimli, çünkü mağdur olmuş. O yüzden mağdur etmeye süper hazır. Sağlıklı olmayan, çok az uyuyan, parasını da çok acayip yerlere koyarak kısa yoldan zenginleşme hedefi olan insanlar topluluğu olarak yola devam ediyoruz. En azından çoğunluk böyle. Entelektüel herhangi bir şeye yakınlık yok. Dolayısıyla az bilenin cahilden çok daha tehlikeli olduğunu da bilerek yani neyle karşı karşıya olduğumuzu anlayın. O yüzden bazen böyle Şeyler, eğitim kurumlarına eleştiri geliyor. Ya en azından onlar bir şey yapmaya çalışıyorlar. Yani bir fazla bir şey öğrenmek her zaman iyidir. Hani eksiğinden ama mesela bir şey paylaştım. Mahfi Eğilmez Hoca sağ olsun. O da paylaşmış. Dedim ki yani Türkiye'nin savaş uçağını yapmak için hani evrenin yasalarını kabul ediyoruz. Ondan sonra fizik yasalarını kabul ediyoruz. Aerodinami yasalarını kabul ediyoruz. Ama ekonomi sıraya geldiğinde yok onlar bilmiyor. Ondan sonra işte biz yenisini buluruz deyip falan ekonominin temel ama temel yasaları. Bakın sonradan hani 21. yüzyılda ya da 20. yüzyılda konmuş olan tezleri kastetmiyorum ama ekonominin temel yasalarını mesela reddediyoruz. Yani istemiyoruz. Ya ta Yunan filozoflarına kadar uzanıyor. Yani adil fiyat nasıl konur, işte arz ile talebin birleştiği yerde denge miktar, denge fiyat oluşur. Azalan verim, efendim ondan sonra artan verim, nedir faydası? Yani niye bir vatandaş kendisine fayda vermeyen bir şey satın almaya çalışsın ki, işte bu israftır ve bunlar hep anlatılmış, öğretilmiş. Veya harcamalarda öncelik tespiti, işte mega projelerin kalkınmaya katkısı, bir sürü deve dişi gibi meslektaş neyle uğraşmış? Bunları hesaplamakla uğraşmış. Yani mesela bölgesel entegre projeler var, işte GAP gibi. İşte bunların faydalarının yanında yani zararlarının da olduğunu anlatan ondan sonra Hintli iktisatçılar var, işte Chandavarkar bilmem ne falan. Niye bunları yazmışlar? Yani tamam bunlar güzel ama yan etkilerinde yani unutmayın diye yazmışlar işte. Biz ama meraklıyız yani mega projelerle kalkınma olacağını düşünüyoruz. İşte hem iktisattan çıkış hem iktisada yeniden girişte bunları anlatmaya çalışıyoruz. Son olarak bitirmeden evvel lütfen yani gelecekte hiçbirimiz var olmayacağız, benim yaşımdakiler. Gençler var olacak. Yani var olmayacağımız geleceği gençlere sormadan, onlarla konuşmadan bu sizin için uygundur diye tasarlamaya, kesip biçmeye falan da kalkmayın. Yani şimdi dolayısıyla hep gençlerden şikayet ediliyor. Geçenlerde bir metin okudum. Gençlerden şikayet eden. Yanımdaki benim yaşımdakiler ya da büyük. Ha ya biz de bunu diyoruz. Ya adam dedim 5000 yıl evvel yazmış bunu. Yunanlı düşünür. Hepimiz genç olduk arkadaş. Hepimiz bizden şikayet etti bütün büyükler vesaireler. Türlü türlü tavırlarımızdan dolayı. Yani bu gençlikten şikayet etme, bu gençlik işte yanlış düşünüyor falan. Neyine yanlış düşünüyor? Neye göre karar veriyorsun? Bir tanesi gençlere öğüt veriyordu. Dedi ki ben sizin yaşınızdayken kulağına eğildim, dedim ki kardeşim o zaman televizyon yoktu ya. Ne anlatıyorsun çocuklara? Dolayısıyla kendi bildiğimiz kadar Geleceğe şekil vermeye çalışıyoruz. O zaman ufkumuzu arttıralım bari. Bak, kul hakkı yemek gibi bir şey oluyor çünkü. Gelecekteki kul hakkı yemek gibi. O yüzden daha fazla öğren, daha fazla içine dön. Zafiyetlerinin farkına var. Bu şekilde de sev kendini. Aklını sakın beğenme. Bak ben dünkü aklımı beğenmiyorum. Sürekli onu geliştir ve bugün sen varsın ama gelecek sana emanet. O yüzden emanete hıyanet etme. Kısıtlı bilginle de ahkam kesmeye çalışma. Tamam arkadaş. Yani bu hataları yapmaya en azından yaparken uyarılmış bir insan olarak anlatıyorum. Bugün Instagram'da bir paylaşım yaptım. Bir felsefe kongresine gitmiştim. Paneline daha doğrusu. 30 yaşlarındayım. Birisi karşımda şeyi anlatıyor işte. Bir eski kadim medeniyeti anlatıyor. İşte orada ahlak vardı, adalet vardı, eşitlik vardı vesaire falan diye. Ben de dayanamadım. Yanımdaki yaşlıca akademisyene sordum. Ya dedim böyle bir medeniyet var mıymış ya sahiden falan diye. Şöyle bir derin nefes aldı. Döndü ne dedi biliyor musun? Ya arkadaş dedi. Varsa ki varmış ya dedi. Bir kere dedi gerçekleştirmenin ön koşulu hayal etmektir dedi. Hayal et ki olsun. O gün bugündür bu sözü dinliyorum. Hiç tanımadığım bir insandan nasiplendim. Ummadığım yerden nasibim geldi. Hiçbir zaman videonun başında belirttiğim gibi gerçekler benim hayallerimi kısıtlamadı. Ama hayallerimi gerçeğe çevirmek için var gücümle çalıştım. Gerçekleştirdiğim oldu, gerçekleştiremediğim oldu ama bu uğurda yenilmeyi kabul ettim. Muzaffer oldum yani. Yani mağluptur bu yolda yürüyen değil, galiptir bu yolda yürüyen dedim. Hepinize hoşça kalın efendim.